iki bin on birde olan gerilimi biliyorsunuz. Ee, özellikle Fenerbahçe'nin otobüsüne, yani bir de öyle bir noktada kurşun sıkılıyor ki hakikaten Allah korusun şoför alsa, isabet etse şoföre bütün takım tehlikeye giriyor falan, böyle bir şey. İşte yok FETÖ yaptı dendi, üstü kapandı, kapanmadı. Ya bu ülkede bir şeylerin adresine ulaşmak nedense ve bedel ödetmek çok zor. Bunu bakın takımsal olarak söylemiyorum. Yani hangi takım olursa olsun ya. Yani bu tür meselelerde veya faili meçhullere gidelim geçmişte. Yani değil mi? Bu kurşun, bunlar çok ciddi şeyler ama bakıyorsunuz bugün futbolun durumuna arkadaşlar. İçinde yasa dışı bahis var. Ondan sonra, e, ne bileyim mafya mufya antin kuntin ilişkiler var. Güç devşirmek isteyenler var. Yani var da var. Yani o yüzden hani böyle bir şey meselesi vardı ya, geyiği daha doğrusu, futbol sadece futbol değildir diye. E yani iş biraz ondan da çıktı. Dün aslında, e, şu görüntüler çok göze battı her şeyden önce stat'taki. Şimdi arkadaşlar çok garip bir görüntü değil mi bu ya? Mesela benim konuştuğum, e, farklı kişiler de diyorlar ki özellikle, e, maçta ol, olan ve hani bölgeyi de tanıyan kişiler, ya Trabzonspor, Trabzonlular daha doğrusu hani ne bileyim daha, e, temperaman olabilirler. Hani çab-, temperamandan şey, hani çabuk öfkelenebilir manasında olabilirler. Ama bir şey, e, yaptıklarında olur mu ben yaptım, onu işte oradan ben şey tuttum, işte oraya ben indim. Yani böyle maskeli olmazlar, kendilerini gizlemezler, saklamazlar diye şimdi söyleniyor. Yani bu bir ifade, iddia daha doğrusu, öyle söyleyelim. Öte yandan bu kadar tabii sorular da var. Su atılmasına rağmen niye hala durmuyor gibi gibi şeyler var. Dün şu görüntüler çok tartışıldı. Ben, e, sesi kısık vereceğim. Burada dığıtlara maruz kalmayalım diye. Trabzonlular da dedi ki işte maskeli işte Trabzonlular şey yapmaz, böyle maske falan takmazlar, yüzlerini kapamazlar. Zaten gideceklerse işte giderler ederler falan diye anlatıyorlar mesela Trabzonlular. Öyle mi hakikaten? Yani şuna demek istiyorlar aslında. Bu dışarıdan bir işte kumpas vesaire. Nedir sence senin yorumun?
Ya şimdi e, burada bir bomba patlamış. E, gazeteci bomba patladığı anda e, nerede patladı, nasıl patladı, olay nedir diye buna bakar. Olayın arka planını falan bilemeyiz. Yani bu, bu söylenir hep. E, Türkiye'de, e, futbolda bu söylenir. E, hem siyasete yarasın hem zaman zaman bir takıma yarasın, başka bir takıma yarasın diye söylenir. Ancak e, bunlardan önce konuşmamız gereken bu çok vahim görüntüler. E, ya burada bir cana kast durumu var. E, ve e, Türkiye'de her şeyin kirlendiğini gösteren e, unsurlardan biri halinde futbol. Bu şekilde bu lig bitmez. Yani futbol sever e, bir gazeteci olarak, bir, e, sıkı da bir Beşiktaş taraftarı olarak söylüyorum bunu. Bu şekilde e, birinin başına bir şey gelecek. Şimdi bana çok kızıyorlar. Zaman zaman Fenerbahçeliler kızar, zaman zaman da...
Hakem de bu arada çok pardon, maçtaki maçtaki hakem Ankaragücü'nde tokat yiyen, yumruk yiyen hakem bu arada. Halil Umut Belen.
Evet. Evet. Ya şimdi e, hani şunu anlamakta e, güçlük çekiyoruz. Yani burada Trabzon şampiyonluk potasında falan değil. Arada çok fazla puan farkı var. Ama bu hırs, e, bu şiddet neden? Bunun sorgulanması gerekiyor bir. Yani olayın arka planı aranacaksa buralardan bakmamız lazım. Ama e, Türkiye'de futbolda yaşananlar, son dönemlerde yaşananların gerçekten tadı kaçtığı, yani yirmi iki senelik e, iktidarın yansımalarından biri olarak görüyorum e, futbol olayını. Yani Türkiye'de her şeyin ölçüsünün kaçtığı gibi e, futbolun, e, futbol taraftarlığının, futbol sevgisinin de ölçüsü kaçmış durumda. Burada sahanın içine girdikten sonra dün akşam bir tweet attım. Bunun arkasındayım. Yani sahanın içine e, giriliyor, tribünlerden net olarak bir can güvenliği var. Sahada sporcular var ve sporcular hem antrenmanlı hem fiziksel kondisyonları yerinde olan kişiler. E ne yapacaklar? Yani o anki hırsla, heyecanla e, olayları bertaraf etmeye çalışıyorlar. Çünkü orada bir can güvenliği var. O yüzden şöyle dedim, yani bu saatten sonra uçan yumruk, döner tekme, e, işte e, tabutta röveşata falan çok anlamlı bir şey değil yani. Burada bir risk var. Burada artık olaylar çıktıktan sonra, fiil başladıktan sonra e, ne olursa olsun bir nefsi müdafaa durum var. Çünkü e, çok büyük bir heyecan, çok büyük korku olduğunu da anlıyoruz. Burası böyle. Yani e, bu görüntüler niye yaşandı sorusunun söylediğim gibi hem siyasal bir cevabı var hem de aslında e, aylardır tartıştığımız e, Türk futbolu nereye gidiyor, kimler bu işlerden, e, bahislerden paralar alıyor ya da kimler fon kuruyor sorusuyla beraber tartışılmak durumunda. Yani bu kirlilik bir bütün olarak değerlendirilmek durumunda. Burada çok büyük bir kirlilik var. Ben e, bugün Fenerbahçe Başkanı'nın ifadelerini, Kulüpler Birliği'nden çekilmesini çok olumlu buluyorum. Neden olumlu buluyorum? E, çok cesurca da buluyorum. Bunu ifade edeyim. E, çünkü gerçekten bu şekilde lig bitmez. Ya bu şekilde lig bitse de bir takım şampiyon olsa da buradan e, başarıdan fazla e, başka durumlar konuşmak e, zorundayız. Yani Türkiye'de böyle artık e, hani e, sadece başarı falan konuşabileceğimiz bir durum kalmadı. Şampiyon olsan ne bu saatten sonra? Her iki takım için de söylüyorum. Olmasan ne yani? Burada artık can güvenliği var. Burada artık e, hani e, o yıllardır söylenen ezeli rekabetin güzelliği filan, e, güzide iki takım filan veya bunların tamamen kapanmış olması var. Burada başka bir şey var. Ben bu nedenle Ali Koç'un bugünkü ifadelerini çok cesurca buluyorum ve keşke Fenerbahçe ligden e, çekilse. Yani buralarda çok kirli bir havuz e, olabileceğini de görüyoruz bir yanıyla. E, çünkü yayıncı kuruluşlar da bu heyecanı son haftalara kadar taşımak istiyorlar. Buralarda her türlü şeyin e, olması mümkün.
Tabii.
Yani e, illaki perde arkasına bakacaksak da e, olmayan tek şey var, o da can güvenliği.
Şimdi, eee, aslında Ali Koç kendi Fenerbahçe T V'ye çıktı bu akşam. Senin dediğin açıklamaları da orada yaptı.
Hı.
Dedi ki maç iptal edilmeliydi dedi mesela zaten. Eee, ya arama yapılmamış ya doğru düzgün. Mesela Passolig kartı olmayanlar, eee, dan giren var. Yani Passolig biliyorsun normalde hani sen işte bir şiddet, bir olay çıkardın. Aslında futbolda şiddetin bir şeyiydi yani, eee, ö-, önleme amaçlıydı. E, Passolig kartı olmayanlardan giren var. Arama yapılmamış. E, bu ligde diyor ki mesela daha iddialı tabii ben, ben spor uzmanı o anlamda değilim ama yani haber olarak, yapısal olarak bu ligde Fenerbahçe'ye yer yok diyor.